Selam arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü yeni videomda sizlerle YouTube'da yaptığımız, yani YouTube'da yapılan yanlışlar üzerine konuşacağız. Evet, bazı kişiler YouTube'da bazı yanlışlar yapıyor, bazı hatalar yapıyor. Neler? Bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle videoya başlamadan önce arkadaşlar yüzümdeki şişlikten bahsedeyim. Dişim apse yaptı arkadaşlar. Ağrıyor. Dişim apse yaptı. Antibiyotik ilaç aldık. Apseyi gidersin diye ilaç yazdırdık. Onu kullanıyorum. O yüzden dişim yüzümde böyle şişlikler oldu bu dişten dolayı arkadaşlar. Öncelikle bunun için kusura bakmayın diyorum. Sizlerden özür diliyorum ve videomuza geçiyoruz. Evet, YouTube'da bilinen yaptığımız yanlışlar, YouTube'da bilinen yanlışlar. Birincisi, YouTube'da her birçok kişinin yaptığı en büyük yanlış araştırmamak. YouTube'da araştırma özelliği bizlerde yok. Herkesin her dediğine inanıyoruz. Herkesin her dediğine inanma özelliği var bizlerde. Mesela biri ortaya bir şey atıyor, herkes ona inanıyor. Herkes onu doğru olarak kabul ediyor. Belki doğru değil, belki o anlatılan doğru değil, belki o anlatılan yanlış ve belki o anlatılan yanlışı bizler yaparak kanalımıza zarar vereceğiz. Bunları düşünmüyoruz arkadaşlar. O yüzden bir araştırma yapalım. Bu kim olursa olsun, ben dahi olsam araştırın arkadaşlar. YouTube ile ilgili sırf kanalını YouTube hakkında bilgiler vererek yapan kanallar var. Sırf kategorisi YouTube hakkında bilgiler olan kanallar var. Ve bu kanalları takip edin, inceleyin. Bir güncelleme mi geldi? Bakın neymiş bu güncelleme? Araştırın, ne işe yarıyormuş? Niçin gelmiş? Niye getirilmiş? Bunları bir araştıralım arkadaşlar. Bizlerde araştırma huyu yok. Herkesin her dediğine körü körüne inanma, herkesin her dediğine körü körüne kabullenme var. Bu bizim en birinci hatamız. İkinci hatamız ise arkadaşlar eleştirilere açık olamamamız. Birçok kişi eleştirilere açık değil. Eleştiriden kastım benimse tavsiye, öneri. Yani tabii ki ciddi gelen böyle hakaret dozunda gelen eleştirilere tabii ki boyun eğmeyeceksiniz. O türde gelen eleştirilere, işte yani küfür, hakaret, tehdit gibi saçma sapan yorumlar gibi gelen yorumlara da ya silersiniz ya da o yorumu atan kişiyi engellersiniz. Olay kapanmış olur arkadaşlar. Ama biz eleştirilere açık değiliz. Çoğu kişi eleştirilere açık değil. Yani şunu yaparsanız şöyle olur, bunu yaparsan böyle olur, şunu yaparsan daha iyi olur, bunu yaparsan kanalına daha iyi olur veya şöyle videolar çekersen senin için daha iyi olur, böyle videolar çekersen senin için daha iyi olur tarzında gelebilecek eleştirileri birçoğumuz kapalıyız. Bu eleştiriler bizlerin kanallarının daha iyi gidebilmesi için söylenilen eleştiriler. Aslında eleştiri değil, bir öneri, bir tavsiye oluyor. Biz bunları yaparsak belki de görüntülenme sayımız artacak, belki aldığımız like sayımız artacak, belki aldığımız yorum sayımız artacak ve kanalımız, belki de abone sayımız artacak ve kanalımız bir yerlere varacak. Belki yavaş da olsa ilerleme içerisine gireceğiz yaptığımız hataları düzelterek.
Bunlar eleştiri değil, öneri, tavsiyedir arkadaşlar. Bu önerilere, bu tavsiyelere de kulak verelim. Evet, bir diğerimiz de her şeye kafamıza takıyor olmamız. YouTube'da küfür de olacak, hakaret de olacak, tehdit de olacak. Bunları kesin, bunları söylüyoruz. Ve arkadaşlar YouTube'da herkes sizin videonuzu beğenecek diye bir kural yok. Öyle bir odaklanmışsınız ki herkes benim videomu beğenecek, herkes benim videomu beğenmeli, ben çok güzel video çekiyorum, en güzel video benim, çok emek verdim, en çok emeği ben veriyorum gibi odaklanmışsınız. Bu böyle değil. Herkes emek veriyor YouTube'da. Bunun azı çoğu yoktur. Herkes kendi kapasitesinin yettiği kadar elindeki bütçesiyle, elindeki imkanlarıyla bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ve herkes aynı emeği veriyor arkadaşlar. Az veya çok değil. Kimi azdır, kimi çoktur. Ama herkes bir emek veriyor arkadaşlar. Tabii ki kendi videolarını kendi çekenler için konuşuyorum. Burada büyük hatalar yaşıyoruz arkadaşlar. Sizin videolarınızı beğenmeyen insanlara sorun niye beğenmedin? Nesini beğenmemiş? Bir sorun ya. Hani bunu sormak da yanlış bir şey değil. Siz o kişi niye beğenmediğini öğrenirsiniz. Bir sonraki videoda neyi beğenmediyse onu düzelterek yapmaya çalışırsınız. Ve bir sonraki videoda da sizin videonuzu beğenmesine yardımcı olursunuz arkadaşlar. O yüzden bunlara dikkat edin diyorum. Yine yayınlarla ilgili bazı hatalarımız, bazı yanlışlarımız oluyor arkadaşlar. Çatıda beklemenin bizlere saat kazandıracağını düşünüyoruz. Hayır, çatıda beklemek saat kazandırmaz. Eğer yayına hiçbir şey yazmayan bir kişi sadece çatıda bekliyorsa, çatı dediğimizde yayını açıp izleyip ama yayına hiçbir şey yazmamak anlamına geliyor. Sadece yayını izleyen kişiler olarak geçiyor. Yani siz yayını sadece izleyip yayına da hiçbir yorum yazmazsanız, yayına yayın akışı sağlayacak hiçbir şey yapmazsanız ve yazmazsanız sizin o yayında bulunmanızın o yayın sahibine hiçbir yararı yoktur. Saat kazanmasına hiçbir faydası yoktur arkadaşlar. Geleceksiniz, yayın akışı oluşturacaksınız, bir şeyler yazacaksınız ki o kişiye bir faydanız olsun. O kişiye saat kazandırmada bir yararınız olsun arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Çatıda boşuna beklemekle hiçbir şey olmuyor. Yazacaksınız. Yazın. Bir de yazıyorsunuz ama belli bir mesela yazdınız yazdınız, bir yarım saat yazdınız. Daha sonra 15 dakika yazmadınız. Siz o yayından otomatik olarak düşüyorsunuz. Yayından düşmemek için de arkadaşlar sürekli yayına bir şeyler yazmanız gerekiyor. İlla bu yazı olmayabilir. Emoji atabilirsiniz. Nokta koyabilirsiniz. Bunlar da sizin yayında olduğunuzu gösteren göstergelerdir ve yayından düşmemenizi sağlayacak. İlla bir yazı yazmanıza gerek yok. Veya illa mantıklı bir şeyler de yazmanıza gerek yok. Mesela yazın. Aklınıza ne geliyorsa yazın ya. İşte evdir, okuldur, goldür, maçtır, işte gibi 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 yazılarda yazarak o yayında olduğunuzu gösterebilir ve yayın akışını sağlanmasına yardımcı olabilir ve o kişinin saat kazanmasına yardımcı olabilirsiniz. Bir diğer yanlış da aynı IP. Aynı IP. Birçoğumuz diyor ki işte evinde ne kadar telefon varsa, bilgisayar varsa, tablet varsa hepsinden aç izle.
Tamam izle, doğru. Onları izleyerek o kişiye saat kazanmasını sağlıyorsun. Tamam. Benim elimde diyelim ki 4 tane telefon var, açtım. 2 tane bilgisayarım var diyelim, açtım. Bir tane tabletim var. Hepsini açtım diyelim. Bunların hepsi aynı IP üzerinden sağlandığı zaman bunlar geçerli olmuyor. Bunlar farklı farklı IP'ler üzerinden olmalı. Mesela ne yapabilirsiniz? Şunu yapabilirsiniz. Kendi telefonunuzdan açtınız. Kendi internetinizi kullanıyorsunuz. Oradan diyelim ki 5 videonuzu izlediniz. Bunun saatini alacaksınız. İkincisi, eşinizin telefonunun internetini kullanarak mesela 5 videonuzu izlediniz. Oradan da saat sağlarsınız. Çocuklarınızın telefonlarından ayrı ayrı her çocuğunuzun telefonunun kendi internetinden izlemeler yaptınız. Onların da saatini alırsınız. Bir de kendi evinizdeki kablosuz yani Wi-Fi'nizden bağlanarak bilgisayarınızdan yaptığınız izlemelerden de kazanabilirsiniz. Yani kendi videolarınızı izleme yaparak da kazanabilirsiniz arkadaşlar. Kendi videolarınızı izleme yapın arkadaşlar. Tabii ki bunu yaparken de şunu unutuyorsunuz. Geçmişi temizleyin. Sürekli geçmiş temizleyin. Her yeni bir izleme yaptığınızda, her kendi oynatma listenizi izleme yapacağınızda geçmişi temizleyin. Öyle izlemeler yapın arkadaşlar. Bunun yararını alacaksınız. Yani aynı internet sağlayıcısından isterseniz 100 tane farklı telefondan izleyin. Bunların size yararı olmayacak. Aynı IP üzerinden olmayacak. Yani aynı internet sağlayıcısı üzerinden olmayacak. Farklı internet sağlayıcıları üzerinden olmalı ki size gelecek olan saatler geçerli kabul edilsin. Yoksa geçerli kabul edilmeyecek. Yine bildiğimiz yanlışlardan biri de abone kelimesi. En çok da bunu duyuyoruz. Abone kelimesinin söylenmesinin yasak oldu. Bunun yerine komşu kelimesini söyleyelim diyorsunuz. Siz bunu söyleyerek YouTube'un kendi kendisiyle çeliştiğini söylüyorsunuz. YouTube diyorsunuz ki kendi kendisiyle çelişiyor. Nasıl mı çelişiyor diyorsunuz. Şimdi bunu da açıklayayım. Birine abone olacaksınız mı? Mesela benim kanalıma abone olacaksınız. Diyelim ki son videomu açtınız, izlediniz. Yorumunuzu attınız videoyla alakalı. Like veya dislike'ınızı attınız. Daha sonra abone olurken ne yazıyor orada? Abone ol yazısı mı var yoksa komşu ol yazısı mı var orada? Komşu ol yazısı değil, abone ol yazısı var. O yüzden abone ol kelimesinin gerek yayın sahibinin söylemesi, gerek yayındakilerin bunu yazması hiçbir yer zararı yok. Eğer zararlı olsa benim kanalıma zarar olurdu. Ben de kanalımı açarken sıkça abone olun demişim dedim ve benim yayınımda da abone ol kelimesi kullanıldı, yazıldı. O yüzden hiçbir zararı yok. Yani YouTube kişiden kişiye göre ayrı farklılıklar yapmaz. Kural varsa herkes için geçerlidir. Herkese farklı kural uygulamaz YouTube. O yüzden arkadaşlar abone kelimesini de yazabilirsiniz. Bir diğeri de mod. Mod verebilirsiniz. Mod vermenin sakıncası yok. Mod vermek sınırı diye bir sınır da yok arkadaşlar. İstediğiniz kadar sayıda mod verebilirsiniz. İsterseniz yayınınıza gelen herkese mod verin. İsterseniz hiç vermeyin. Mod vermemek de zararlı değil. Mod vermek de zararlı değildir arkadaşlar. İsterseniz hiç mod vermeyin. İsterseniz yayına gelen herkese mod verin. Bu size kalmış bir şeydir.
Evet arkadaşlar, bir diğeri de sonuncusu da link. Link atmak. Link atmak kanalımıza zarar vermez. Link atmanın zararı yoktur. Herkesin kanalının birer linki var ve YouTube'un kendi linki de var. Hani diyorsunuz ya link atın belli bir süre sonra silin. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Atın linkinizi, isterseniz hiç kaldırmayın. Bunun size bir zararı olmayacak. YouTube'da işte yayınlarda küfür etmeyin, hakaret etmeyin, siyaset yapmayın. YouTube'u kötüleyici yorumlarda bulunmayın. Mesela şu anda Rusya-Ukrayna savaşı var. Bununla ilgili ithamlarda bulunmayın. Bununla ilgili konuşmayın. Saçma sapan yorumlar yazmayın. Artı 18 yazışmalar yapmayın. Küfür etmeyin, hakaret etmeyin, tehdit etmeyin. Bunlar dışında bir sıkıntı olmayacak. Veya çocuklar için uygundur, çocuklar için uygundur olarak seçtiyseniz de çocuklara uygun video, çocuklara uygun şekilde yayınlar yapmanız gerekiyor. Bunun dışında yayınlarınıza zarar verecek bir şey yok. Abone yazmak da ya zarar vermez. Sizin abone demeniz de zarar vermez. İstediğiniz kadar mod vermenizin size zararı yok. Ve link atmanın kaldırmadığın sürece link atmanın da zararı yoktur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda YouTube'da yaptığımız yanlışlardan bahsettik. Eleştirilere açık olalım. Araştırmalar yapalım. Bir araştırmalar yapalım. Videolarımızı elimizden geldiğince güzel şekilde çekmeye çalışalım. Abone kelimesinin zarar vermeyeceğini söylüyorum. Link atmanın zarar vermeyeceğini söylüyorum. Ve mod vermenin de zarar vermeyeceğini söylüyorum arkadaşlar. Takıldığınız konular olursa bana yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bana destek için kanalıma abone olup videolarımın sonuna kadar izleyip beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atıp yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.